Hey hey hey, what's happening YouTube? Running KREMAL OCO back in actually always in business.
One shot on stage, what you got to play?
Şimdi kısa ve öz üç Kasım
Insane, can you stop and explain why these drops are so
T Y T geometriyi bitirdim. A Y T geometriye başlayacağım çemberden itibaren.
Sing along or go back
A Y T'de çok ciddi çalışmalara gireceğiz. Bu dönemde her şeyden feragat edeceğim. Hiçbir şey umurumda değil. Telefonu falan kapatıyorum. Araya falan uğraşamaz. Tamam mı? İzole olacağım. Çok nadir göreceksiniz. Evden falan çıkmayacağım. Sadece bu görmüş olduğunuz kaç metredir lan bura? Amına koyayım, bir dakika. Şöyle bir buçuk, iki, iki çarpı üçte altı metrekare odanın dışına çıkmayacağım. Tamam mı? Bazı acıları yok etmek istiyorsanız, acılardan kurtulmak istiyorsanız acılardan kaçarak değil, acıların a böyle içinden sikip geçerek kurtulursunuz, tamam mı? Hayatta da bu her zaman böyledir. Çok çalışacağız. Muhteşem bir döneme giriyoruz. Tamam mı? Motivasyonunuz olsun olmasın. Bu iş motivasyon işi değil. Motivasyon olsaydı bir gün yapar bir gün bırakırdık ki zaten öyle yapıyorduk. Ama motivasyon işi değil. Asla motivasyonluk bir durum yok. Tamamıyla hedefin neyse bunların doğrusuna çalış. Ay iki yüz bine çok da yarram dedi. Bana ne yani? Senin şeyin benim için umurumda değil. Tamam mı? Kimse kimsenin umurunda değil. Herkes kendi çalıştığının karşılığını yer bu hayatta. Tamam mı kardeşim? Yani böyle. Uzun bir süre ulaşamayacaksınız. Uzun bir süre video falan da atmayacağım. Bir yükseliş dönemine girmem gerekiyor. Hatta Kasım boyunca hiç kimse bana ulaşamayabilir. Bizim aile de zaten birazcık işler var. Belli başlı yerlere gidecekler. Bir iki üç hafta kimse benden haber alamayacak. Böyle hayvan gibi yükselişe geçeceğiz. Manevi olarak, maddi olarak her açıdan kendimizi geliştireceğiz. Nefsani duygulardan arınacağız inşallah. Buna gayret göstereceğiz. Spor açısından kötü durumdayız. Çok kötü durumdayız. Spor yapacağız. Görüşürüz.